Değerli takipçilerim, bugün soğuk hava deposu soğutmuyor şikayetine geldik. Şimdi cihazımızı açtık bu şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi 19 derece. Normalde bunun 5-6 derecelere kadar düşmesi lazım. Çünkü biz bunu sebze dolabı olarak kullanıyoruz. Eğer bunu et türü şeyler koymuş olsaydık eksilere kadar düşmesi gerekecekti. Şimdi içeriye girelim. Evet, iç fanlarımız çalışıyor. İç fanlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Normalde burada karlanma olması gerekiyordu, soğuma olması gerekiyordu ama şu anda öyle bir soğuma, herhangi bir karlanma yoktur. Ek ısın valfimiz vardı çünkü yani ilk önce soğukluk buraya gelir, bundan sonra buradaki fanların arkasındaki evapımıza gelerek soğutma işlemini sağlar. Yani şu anda iç ünitede herhangi bir sıkıntımız yok. Ana motora gidelim şu anda. Evet. Ana motorumuzda kompresörümüz çalışıyor. Ama herhangi bir ısınma belirtisi yok. Şimdi normalde şu ince borumuzdan ısınma olması gerekiyor. Buradan ısınan gaz buradaki evap kondanserimize gelir. Ondan sonra buradan da içeriye giderek buradaki dönüş boru, bu da dönüş borumuzu buradan soğuk olarak tekrar kompresörümüze gelir. Ama şu anda burada herhangi bir ısınma olmadığı için bu boruda doğal olarak içerideki iç ünitede de herhangi bir soğuma olmaz. Çünkü bu soğutma çevrimidir. Yani bir taraf ısınırken bir taraf soğutur. Şu anda burada cihazımızın göstergesi var. Evet. Şu anda cihazımızda herhangi bir gaz kalmamış. 0.2, yani hemen hemen hiç içerisinde gaz kalmamış. Muhtemelen bu cihazımızda herhangi bir yerde bir gaz kaçağımız var. Ondan kaynaklı zaten görüldüğü kadarıyla filtremiz de yeni değişmişe benziyor. Muhtemelen bu sıkıntıdan dolayı filtremiz değişmiş olabilir. Şu anda bu cihazımızın gaz kaçağını görünür yerlerde herhangi bir yağ kaçağı görülmüyor. Bunun testini ancak cihazımızın sistemine azot basarak tespit edebileceğiz. Çünkü buradaki borular gördüğünüz gibi buradan demin içeriye girerek biraz önce baktığımız iç üniteye geliyor. Yani cihazımızın herhangi bir yerinde bir gaz kaçağı var. Ondan dolayı içerisinde hiç gaz kalmamış.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.